Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa geliyorsanız ben Sıla Korkmaz. Tekrar hoş geldiniz. Ne diyeceğimi bilemedim böyle. Başlıktan da anlayabileceğiniz üzere sonunda vize görüşmesine gidiyorum. Bugün onu da vlog çekeceğim. Gitmeden önce de böyle nelerle gittim ve başımdan nasıl bir süreç geçtiğini anlatmak için kamera karşısına geçmek istedim. Oradan da gölgemi gördüm, bir an korktum. Neyse. Arkadaşlar her şey çok üst üste geldi. Sabah aşı oldum. Ona rağmen vize görüşmesine gideceğim falan ama iyiyim şu an. Ya böyle çok yoğun günler geçiriyorum, öyle söyleyeyim. Bir an önce de fırsatını bulmuşken bu videoyu çekmek istedim açıkçası. Şimdi şöyle söyleyeyim, ben gerçekten vize randevusunu çok zor aldım. Danışmanlıktan, bir şirketten danışmanlık aldım hatta. Aldığım danışmanlık şirketinin adını da buraya yazacağım. Onlardan yardım almak benim işlerimi çok kolaylaştırdı ama onlardan yardım almadan önce gerçekten çok yoruldum. İlk olarak uçak biletimi alarak başladım. Sonra yurt arayışına girdim. Okulun yurdunda kalacaktım ama okulun yurdu çok uzak çıktı. Bir saatlik mesafe falan çıktı. Hiç bilmediğim bir ülke, hiç bilmediğim bir şehir, bir saatlik yol gidip gelmek istemedim her gün. O yüzden daha böyle özel yurt araştırmaya başladık arkadaşımla. O işleri de hallederken vize işlerini biraz ihmal ettik gibi. Yani vize randevusu almaya çalışıyorum, alamıyorum. Çünkü sistem çok dolu. Bir ay önceden dolmuş falan. Siz siz olun. Bundan sonra gidecekseniz kesinlikle 2 ay öncesinden randevu alın. Asıl süre zaten sitelerinde 2 ay yazıyor. Yani 2 ay öncesinden randevu alabilirsiniz. Ben kabul mektubum gelsin diye bekledim. Kabul mektubum gelecek diye gerçekten çok zor aldım. Ama geldi, bir baktım herkes vize randevusunu almış. Belli Facebook grupları vardı. Onlara da üye olmuştum. Herkes vize randevusu alırken zorlanıyor falan. Beni çok büyük bir stres sardı böyle. <laughs> Tüm vücudumu. Dedim nasıl alacağım? Hani uçak biletini aldım, yurdu ayarlıyorum, ne yapacağım ben şimdi falan filan. Derken bu danışmanlık şirketini gördüm. Zaten çok evrak var. Link olarak ekleyeceğim VFS Global'in sayfasını. Yani bu evrakları tabii ki siz de toplayabilirsiniz ama bir danışmanlıktan destek almanız, yardım almanız benim işimi kolaylaştırdı. Yani ben bir yerde yanlış yaptıysam bana gösterdiler. O yanlışı hemen telafi edebildim. Bir eksik varsa hemen giderebildik. Çünkü arkadaşlar vizeye belirli bir ücret vereceksiniz ve eğer bir evrağınız eksikse reddedilebilir ve tekrar yani bu ücret yanacak. Bunun olmasını tabii ki istemeyiz. Daha titiz bir şekilde evraklarımızı götürmek isteriz. Ben de işimi şansa bırakmak istemiyordum. Onlara buradan çok teşekkür ederim. Benim randevumu da ondan aldılar. Ben gerçekten 5 gün boyunca uğraştım. Saatte bir siteye giriyordum, yeniliyordum ama arkadaşlar Ankara çok doluydu. Ben bulamadım. Az önce tam diyordum kedim ses yaptı arkadaşlar. Şimdi <laughs> fren sesi falan geliyor. Neyse. Sayfayı yenileyecek sürekli bir eleman olması daha kolay oluyor. Çünkü oradaki çalışan kişi sürekli sayfayı yeniliyor ve sizden daha hızlı şekilde bulabiliyor. Ben bunun avantajını gördüm. Sağ olsunlar bir hafta sonra randevum alındı ve bugün randevum. Sabah işe olmama rağmen gideceğim. Bir şeyim yok ama biraz yorgun muyum ki? Hep yorgunumdur. <laughs> Bu bir belirti değildir. Gideceğim işte arkadaşlar. Neyse orada da böyle görüntü falan çekeceğim.
Vize randevumu alınca çok rahatladım. Çünkü dediğim gibi bir sıkıntı var. Bundan sonra gidecek arkadaşlar gerçekten ya bir danışmanlık şirketinden yardım alıp işleri kolaylaştırabilir. Ben memnun kaldığım için öneriyorum. Ya da gerçekten 2 ay öncesinden kabul mektupları gelmeden vize randevusunu kovalayabilirler. Yani işler bu şekilde daha sağlıklı gidiyor. Tabii ben de ilk defa Erasmus'a gittiğim için bilmiyordum arkadaşlar. Ama sizler şanslısınız söylüyorum. <laughs> Eğer Erasmus kazanırsanız gerçekten vize için erken diye düşünmeyin. Randevu bulabildiğiniz an almaya çalışın. Okula irtibata geçersiniz. Nasıl olacak diyorsanız hani mailleşirsiniz. Maillere dönmüyorlarsa Lehçe bilen birini bulursunuz, ararsınız. Bir şekilde bulursunuz yani. Kabul mektubunu bir şekilde yollatırsınız önceden. O yüzden randevuyu almaya bakın. Asıl büyük sorun çünkü bu dönemde randevu. Ben şimdi elimdeki belgeleri size söyleyeceğim hemen. Zaten hepsi derli toplu şekilde. İlk olarak bir tane hesap ekstrem var burada. Güncel bir şekilde bir iki gün öncesinden alabilirsiniz siz de. Asıl olay burada zaten. Bu benim randevum var burada. Randevunuzu oluşturduktan sonra referans numarası ile birlikte belgesini alıyorsunuz. İçeri girerken bunu gösterecekmişiz. Onun dışında vize müracaat formu var burada. Sanırım orada dolduracağım. Ya da bu dolu mu? Biz bunu doldurmuşuz arkadaşlar. Çok küçük doldurmuşuz, anlayamadım. Evet, bunu danışman şirketim benim adıma doldurmuş. Mesela o da çok büyük bir şey. Yani onu doldururken bir yerini yanlış mı yapıyorum? Bir yerde bir hata mı yapıyorum falan filan. Bunlar önemli. Vize müracaat formu da var dedim. Zaten bu VFS Global'in sayfasında var arkadaşlar. Türkçe, İngilizce, Lehçe doldurabiliyorsunuz. Fark etmiyor. Uçak bilgim var burada. Referans numarası ile birlikte uçağımın olduğu bir belgeyi aldım. Corendon'la gidiyorum. Yurdumun benim için yurt yerinden, yani yurt sahibiyle <laughs> mailleştim. Yurt müdürü. <laughs> O kişiyle mailleştim ve orada kalacağımı, konaklayacağıma dair bir belge göndermelerini istedim. O belgenin de çıktısını aldım. Başkent Üniversitesi'nden sınava girdiğime dair bir dil belgem var. Onun dışında kabul mektubum var. Kabul mektubu size biliyorsunuz karşı üniversite atıyor. Dil belgem olduğunu söyledim. Şeyim var burada, transkriptim var. Onun dışında Learning Agreement denilen ders seçimim var. Karşı üniversitenin imzalamış olduğu. E-Devlet üzerinden çıkarmış olduğum öğrenci belgesi. Bir de sicil mi deniliyor? Aynen. Yok, bu lise diplomam. Lise diplomamı da E-Devlet üzerinden çıkardım. Bir de adli sicil belgesi var. Son olarak da sigortam var arkadaşlar. Sompo sigortadan yaptırdım. Ya aslında benim öncesi ziraat ve sigortamı yanlış yaptırmıştım. Mesela ben bunu Vizeye bu şekilde gitsem gerçekten red alırmışım. Danışmanlık şirketi sayesinde düzenledik. Hem İngilizcesi hem Türkçesi var. Sompo güvenilir bir sigorta şirketi olduğunu duydum. Hani siz de düşünüyorsanız yaptırabilirsiniz. Ziraat'ta yanlış yaptırma sebebim açıklama kısmı yurt dışı eğitim seyahat sigortası diye geçmesi gerekiyormuş. Ben de eğitim kısmı yer almıyordu. Bu da bir red yeme sebebiymiş. Bunları da onlar sayesinde düzelttim. Hesap ekstresini de dedim. Bunun dışında yanınızda tabii ki pasaportunuz ve biyometrik fotoğraf olması gerekiyor. 35'e 45 galiba Polonya'nınki. Ben öyle çektirdim. Onlar da yanımda. Pasaport burada. Fotoğrafları bir daha bakayım hatta emin olalım. Aynen. Biyometrik fotoğraflarım burada. Ben ikisini de çektirdim ne olur ne olmaz diye. Pasaportu da tekrar kontrol edelim. Sizle birlikte son kontrolleri de sağlamış oldum. Evet, pasaport da burada. Pasaportum bir süre orada kalacak çünkü. Tamamdır, bu şekilde. Bunlarla gideceksiniz. Yanınızda bir de ekstra olarak bildiğiniz üzere bir vize ücreti var. Polonya Büyükelçiliğine gidecek. Bir de VFS Global aracı olduğu için ona ödemeniz gereken ücret var. VFS Global'e ödeyeceğiniz ücret 140 TL. Yanınızda gidiyorsunuz. Onun dışında vize ücreti de 99 dolar. Dolarlar 2001 tarihinden sonra oluyorlar. Bana uyarısını yapmışlardı. Bu kadar arkadaşlar. Başka bir şey yok. Hepsini kısa bir şekilde özetlemeye çalıştım başımdan geçen süreci. Umarım yararlı olmuştur. Şimdi de gidiyoruz bakalım. Orada da çekeceğim. Ben yavaştan hazırlanayım. Gideyim artık. Orada görüşürüz. Arkadaşlar şurası. Burada turizm bilgi merkezi. Burada da pasaport teslimat merkezi var. Bizim gireceğimiz yer burası. Evet arkadaşlar, şimdi çıktım vize başvuru merkezinden. Anne bir sabit kal. Arabaya girdin. Şuraya gel de sesim gitmez. Arkadaşlar benim başvurum tam 1'deydi. Şu an saat 14.37, 2 dakika önce çıktım. İlk başta zaten sıra numarası alıyorsunuz. Herkes çok ilgili, çok kolay. Onda bir sıkıntı yok. Sıra numaramı aldıktan sonra bir saat bekledim. Yani birçok kişiye zaten randevu saatini 1 vermişler. Onu anlamadım. Yani çok yoğun olduklarından dolayı ve zaten VFS Global aracı olduğu için bir sürü ülkenin vize işlemleri, pasaport işlemleri falan hepsi halloluyor. Çok fazla çalışan var. İçeride biraz ses falan yüksek, kalabalık bir ortam vardı. Öyle söyleyeyim. Bir saat bekledikten sonra sıram geldi. Tam ben evraklarımı verdim. Her şeyi kontrol ettik. Bir eksik yoktu. O sırada sistem çöktüğü için ben beklemek zorunda kaldım. Siz benim kadar beklemek zorunda kalmayabilirsiniz. Ben de sistem çöktü. Sonra bekledim. Sistem açılınca da tüm hepsi sıralı bir şekildeydi zaten. Verdim evraklarımı. Ödeme kısmı da vezne mi diyor deniliyordu. Evet, vezne kısmına gittim. Ödememi de yaptım. Size dediğim gibi 99 dolar ve 136 TL'ymiş, onu söyleyeyim. 140 götürün demiştim. Onun da ödeme şeyini aldım. Pasaportumu da gelip sonrasında vize sonuçlandığında kendim gelip alacağım. Böyle arkadaşlar benim deneyimim. Umarım siz bu kadar beklemezsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.